Herkese merhaba. Bugün Pardus üstünde çalışan ticari bir uygulama geliştireceğiz. Bir çeşit zimmet uygulaması geliştireceğiz. Zimmet uygulaması bittikten sonra görüntüsü yaklaşık böyle olacak. Zimmet vereceğimiz personelle ilgili bilgiler, tarih bilgisi ve neler verdiğimizle ilgili bazı genel bilgileri tutacağız. O zaman zamanlayıcımızı başlatalım ve konuya girelim. Şimdi arkadaşlar, size herhangi bir talep gelirse ilk olarak yapmamız gereken şey şu. Öncelikle bunu kapatalım. Öncelikle yapmamız gereken şey iş hayatında bize verilmiş olan talep nedir? Tabii arkadaşlarınız da sizden çeşitli uygulama isteyebilir. Hiç fark etmez. Öncelikle talebi bir yazıp çizmemiz lazım. Öncelikle talebi tam olarak anlamanız lazım. Ben görsel bir hafıza kullandığım için da bana daha yakın geldiği için görsel şeyler ben Xmind kullanıyorum. Siz Excel kullanabilirsiniz, Word kullanabilirsiniz, not defteri kullanabilirsiniz, elinizle yazabilirsiniz. Ama öncelikle bazı konuları size talebi yapan kişiyle, arkadaşla, ilgili birim müdürüyle bu konuyu bir netleştirmeniz lazım. Yani öncelikle bir konuşma yapmanız lazım. Hani bizden neler isteniyor filan bir yazmanız lazım. Bu öyle bir doküman olmalı ki iş bittikten sonra arkasına içine iki tarafta bir imza atabilmeli. Evet, ben bunları istedim. Evet, ben de bunları anladım şeklinde iki tarafın da imza atabileceği bir doküman olması lazım. Şimdi burada ilk olarak talep nedir biz de açıklayalım. Burada iş hayatında oldukça sık karşılaştığımız örnek bir senaryo üstünden gideceğiz. Bir zimmet uygulaması geliştireceğiz. Öncelikle ne istediğini tam olarak anlamamız lazım. Şu an işin o kısmındayız. Şimdi zimmet nedir arkadaşlar? Firmalar çalışanlarına belirli dönemlerde belirli malzemeler verirler. İşte üretim sahasında çalışacak arkadaşlar için baret verilebilir. Kaynak yapacak arkadaş için gözlük verilebilir. Eldiven verilebilir. Demir burunlu ayakkabılar verilebilir. Çeşitli dönem kırtasiye malzemesi verilebilir. Bir sürü şey verilebiliyor. Ve bunları firmalar bir süre sonra mutlaka kayıt altında tutmak isterler. Çünkü giderlerini kısmak isterler mutlaka firmalar bir dönem sonra. Bu giderleri kısmaya sağlayan bir uygulama oluyor genelde ve insan kaynakları departmanının yönettiği bir şey oluyor. Şimdi karşı tarafta görüştük. Bize dedi ki verilen malzemelerle ilgili çıktı da alınabilmeli. Yani birisine bir ürün verdiğimizde bir çıktı alalım. Bu çıktıyı bilgisayardan aldıktan sonra iki tarafta bir imzalasın. Ben ne verdim, sen ne aldın şeklinde. Böyle bir çıktı tasarımı da yapmamız gerekecek. Ondan sonra müdürler görmek ister ki personel ve sorumlular bu kayıtları kim girmiş, ne zaman girmiş, kimlere ne verilmiş şeklinde. Bunun hem kayıt bazında anlık olarak gözükebilmesi hem de geçmişe dönük son bir yıl boyunca ben neler verdim acaba diye sorabilirler. Bunların düzgünce raporlanabiliyor olması lazım. Onun dışında mesela bir giriş yaptık, bir zimmet girişi yaptık. İlgili personele, yani biz işte atıyorum Ahmet Bey'e bir kırtasiye eşyası verdiysek Ahmet Bey'e de bunu hemen e-mail atabiliyor olmamız lazım.
Onun Ahmet Bey'in müdürüne de e-mail atabiliyor olmamız lazım. Ayrıca otomatik olarak da giriş yapıldıktan sonra genel müdüre, insan kaynakları müdüründen otomatik bildirim de yapılabilir. Böyle talepler de geliyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir talep de gelebiliyor. Her hafta biz bu hafta personelimize neler verdiğimizi toplu olarak bir e-postada görmek istiyoruz gibi de bir talep gelebiliyor. Şimdi bu zimmet uygulaması ama biz genel olarak sıfırdan geliştireceğiz bunu. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. İşte atıyorum bir kuaför bana gelen müşterilerimin bilgilerini saklamak istiyorum dedi. Onun dışında bir stok sorumlusu işte benim şu an stoğumda hangi malzemeler var onu görmek istiyorum diyebilir. Hani istediğiniz kadar detaylandırın. İstediğiniz kadar detaylandırın. Ne kadar detaylandırırsanız detaylandırın. Pardus ile bunu çok kolay, hatta belki de pek koda dahi girmeden çok kolay çözebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Az çok talebi anladığımızı düşünüyorum ben. Şimdi nasıl yaparız konusuna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bizden bir zimmet olgusu var işin içinde. Bu zimmeti bizim bir modellememiz gerekiyor. Zimmeti modelleyebilmemiz için özelliklerini anlamamız lazım. Bu zimmetin ne özelliği olması lazım? Bu zimmet kaydının ne özellikleri olması lazım? Birincisi deniyor ki tarih. Ben ne zaman verdiğimi bilmek istiyorum. Kime verdiğimi bilmek istiyorum. Ne verdiğimi bilmek istiyorum. Dolayısıyla bize burada modelimizde neler gerekecek? Tarih gerekecek. Kime verdiğimiz bir açıklama alanında biz eklemiş olduk burada. Bir de verilen malzemelerle ilgili bir bilgi tutmamız lazım. Onun dışında çıktı tasarımı yapılması gerekecek. İlerleyen aşamalarda tarih girişini belki kolaylaştırmamız gerekecek. Onu sonradan göstereceğim. Ve çeşitli bildirimler isteniyor. Ve haftalıkta bir rapor talebimiz var. Şimdi nasıl yaparız kısmını da biraz detaylandırdık. Umarım hala benimle birliktesinizdir. Çok basit bir şekilde üstünden geçiyoruz. Sonra neler kullanacağımız kısmına bakalım. Şimdi arkadaşlar bu işi en güzel Frappe Framework ile yaparız Pardus üstünde. Neden olduğunu video bittiğinde çok daha iyi anlayacağınızı ümit ediyorum. O zaman başlayalım. Şimdi ben bu iş için ikinci bir kronometremi başlatacağım. Çünkü 10 dakikada nereye kadar gelebiliriz merak ediyorum. Arkadaşlar Frappe Framework kurulduktan sonra komut satırından new app deyip ve install app deyip sıfırdan yeni bir uygulama geliştireceğimizi Frappe Framework'e bir anlatmamız gerekiyor. Kurulum yapıldıktan sonra da giriş yapalım. Bize Frappe Framework nasıl bir ekranda karşılıyor görelim. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra kullanıcı parolamızı girdikten sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Biz hemen modelleme yapacağımız kısma geçelim.
Frappe Framework'te modellemelere doctype deniyor. Ben doctype listesinden hemen yeni bir modelleme yapacağımı Frappe'ye anlatıyorum. Diyorum ki benim modelimin adı zimmet olacak. Bunu hangi modülde geliştireceğimizi soruyor bize. Biz az önce bir Pardus zimmet modülü oluşturduk az önce. Pardus Bench New App diyerek bir modül oluşturacağımızı zaten söylemiştik orada. Burada da onu seçiyorum. Şimdi şu diğer konuları az sonra anlatacağım. Şimdilik Quick Enter'ı da kaldıralım. Şimdi bizim modülümüzün nelere, hangi özellikleri var diye soruyor burada. Ben diyorum ki bir tarih alanımız olacak. Burada bir sürü tiplerimiz var. Tek tek üstünden geçeriz gerekirse sonra. Onun dışında ne demiştik arkadaşlar? Hemen bakıyorum, verilen personel. Buraya bir personel yazalım. Onun dışında açıklama demiştik. Evet. Şimdi bunun dışında bir de dedik ki hangi malzemeler verildik? Şimdi burada hani malzeme 1, malzeme 2, malzeme 3 şeklinde gidemeyiz. Çünkü işe yeni başlayan bir arkadaşa 15-20 tane malzeme de verilebilir, 50 tane de verilebilir, 3 tane de verilebilir. Dolayısıyla onu az sonra farklı şekilde yapacağız. Ben şimdilik şu an sadece yeni doctype dedim, zimmet dedim, altında da 3 alanı açtım ve kaydet diyorum. Bana neler gösterecek? Şurada go to şöyle yapayım. Şunu yeni sayfada için. Bakın burada go to zimmet list var. Tıklıyorum. Böyle bir ekran geldi. F5 yapıyorum. Heyecanla bekliyoruz. Şimdi çok güzel. Şuradan bir şeye bakalım. Ne derler? Yetkilerine de bir bakalım. Tamam, bir sorun yok. Arkadaşlar bir yeniden yükleme yapacağız. Settings'ten reload yapıyoruz. Türkçe kullanan arkadaşlar için ayarlar yeniden yükle diye çıkıyorsa. Ve zimmet yazdığımda bakın burada hemen bir zimmet şeyi oluşuyor. Şimdi burada Frappe Framework bize şu an için neler yaptı? Aslında 2-3 tane form oluşturdu bizim için. Öncelikle bir liste formumuz var arkadaşlar. Ben create new zimmet dediğimde az önce oluşturmuş olduğum alanlar burada bu şekilde geldi. Tabii ki biz bundan çok daha iyisini yaparız. Hemen birazcık görsel düzeltmeler yapalım. Şimdi öncelikle şu alana bir tarih diyelim. Personelimizi düzeltelim. Açıklamamızı da tam olarak Türkçe yazalım. Kaydediyorum. Şurada bir F5 yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an itibariyle artık kayıt yapmaya başlayabiliriz. Az önce de yapıyorduk ama artık biraz daha düzgün olacak. Şimdi ilk kaydımızı yapalım. Bugünün tarihinde personel ismi tabii ki Cem Yılmaz. Açıklama ne verdik? Ayakkabı. Ctrl S yaptım ve kaydetti. Şimdi şu an itibariyle nelere sahibiz? Bir üstünden geçelim. Az sonra tekrar detaylandırırız. Bu arada 5. dakikadayız henüz. Şimdi arkadaşlar, ben şu an itibariyle bunun çıktısını alabiliyorum. Az sonra bunu detaylandırabiliriz. Şirket logosunu falan ekleyebiliriz. Ben buradan yazdır dersem direkt çıktı alabiliyorum. Son kullanıcı ile ilgili bunu tasarım da yapabiliyor. Hemen onu da gösterelim. Buradan customize dedim. Vermiş olduğum tasarıma hani Alman'a Almanca, İngiliz'e İngilizce falan farklı tasarımlar da yapabilirsiniz. Müdürlere verdiğiniz zimmet belgeleriyle alakalı farklı tasarım yapabilirsiniz. Mesela benim için en önemli alanı yukarı getirdim. Açıklama önemli dedim. Tarihi aşağıda bıraktım diyelim ki. Böyle kaydediyorum. Geri geldim. F5 yaptım. Şimdi yazdır diyorum. Bakın burada bir genel tasarımı geldi. Aşağıdaki tarih personel açıklamaya bakın. Geneli seçtiğimde, şurada geneli seçtiğimde istediğim şekilde geliyor. Bu çok daha detaylandırılabiliyor. Benim kullanıcım İngilizce olduğu için İngilizce önder geliyor ama biz buradan Türkçe'ye de çekebiliyoruz. Türkçe kullanıcıyı açarsak her şey Türkçe geliyor zaten. Gelmezse de Translate modülünden istediğiniz gibi translate edebiliyorsunuz. Bunun dışında ben bu kaydı e-mail atabilirim arkadaşlar. Daha bakın tek kod satır yazmadık ama cem@yılmaz.com'a ben zimmet bilgileriniz ektedir deyip şurada genel çıktı tasarımıyla ve Türkçe olarak, pardon, Türkçeyi seçtik mi? Tamam. Türkçe olarak bir PDF ekinde gitmesini sağlayabiliyorum. Şu an gönder dersem bu adrese zimmet bilgilerinizi ekledir. Burada istersem şeyleri de yazabilirim. İstediğim detayları da yazabilirim ve gönder diyebilirim. Onun dışında neler yapabiliyoruz? Şimdi diyelim ki bunun çıktısını aldık ve karşılıklı imzaladık, bir dosyaladık ama artık dijital çağda yaşıyoruz. Ben buradan cep telefonuyla ıslak imzalı dosyanın resmini çektikten sonra buradan bu belgeyle bunu ilişkilendirebiliyorum. Mesela burada bizim logomuzu hemen buraya bir resim olarak ekleyelim. Upload.
Bu bulut tabanlı bir sistem olduğu için her yerden çalışıyor. Cep telefonundan, bütün tarayıcılardan, her türlü sistemden çalışır. Pardus üstünde host edilebilir ve bakın gördüğünüz gibi burada ekler de geliyor. Şu an mesela ben Cem Bey'e tekrar e-mail atmak istediğimde az önceki bilgileri sakladığı gör, bakın. Buradan şu ıslak imzalı belgeyi de Cem Bey'e de yine e-mail atabilirim. Buradan yine genel tasarımımızı seçebiliriz. Ve Türkçe olarak gönderebiliriz. Uygulamamızın aslında büyük bir kısmı bitti. Şimdi bundan sonra biraz daha makyaj, biraz daha ön yüzde kolaylık girişlerini yapacağız. Mesela henüz daha açıklama olarak sadece ayakkabı yazıyor ama 50 tane şey de verebiliriz. Şimdi isterseniz devam edelim. Dök tarifimize geliyorum. Şimdi ben burada birden fazla veya istediğim sayıda malzeme verebileceğim için burada başka bir doctype oluşturmam lazım. Bir grid oluşturacağız burada. Mesela zimmet detay diyelim. Ben bu zimmet detayı da yine Pardus zimmet uygulamasının içinde geliştireceğim. Buradan is child table'a tıklıyorum arkadaşlar. Editable grid olarak seçiyorum. Şimdi satırda neler olacak? Mesela malzeme. Mesela adet. Adetimiz burada bir tam sayı olsun. Hani inşallah bir gün 2,5 ayakkabı vermek zorunda kalmazlar. Şimdilik adet diyelim. Onun dışında bir açıklama da buraya ekleyelim. Kaydet dedim. Kaydet dediğimde gidip veri tabanında ilgili alanları da açıyor. Bakın veri tabanındaki kolon isimleri burada oluştu. Artık bu kısmı düzeltebilirim. Aslında çeviri modülünden de bunun gözükecek kısmında ayarlayabiliriz. Böylece her kullanıcı Almanca, İngilizce, Fransızca, Arapça artık bir sürü dil destekliyor. Hangi dilde ne göreceğini de seçebilir orada. Şimdi bunu kaydettik. Şimdi bir child table bizim ana table'da bunu ilişkilendirmemiz lazım. Onu da şöyle yapıyoruz. Zimmet az önce oluşturduğumuz ama zimmet formuna geldim. Buna yeni bir alan daha ekliyorum ve diyorum ki zimmet sadece detay yazayım. Veya zimmet detay yazayım, az sonra düzeltelim. Bunu ben bir tablo olarak ekliyorum buraya. Şimdi tablo olarak eklediğimizde hangi kayıtla ilişkilendirmem gerektiğini soruyor bana. Az önce oluşturduğum zimmet detayı da opsiyona yazdım. Kaydettim. Evet. Artık veri tabanında zimmet detay diye bir alanımız daha var. Şimdi buna detaylar diye gösterelim. Kaydet diyelim. Bir F5 yapalım ve durumu inceleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir gridimiz geldi ama gridimizin bu detayları ön tarafta gözükmüyor henüz. Hemen onu da düzeltelim. Zimmet detaya geldiğimde şu alanı ben Grid View'da görmek istiyorum. Hani Grid View'ın detay formu da var. Bazıları detayda kalacak bunları seçmezsem. Mesela açıklamayı detayda bırakmayı tercih edebiliriz. Bir deneyelim nasıl olacak. Evet, maalesef 10 dakikada bu kadar geldik. E-mailler atabildik. Kayıtlarımız başladı. Geçmişe dönük eski kayıtlara da bakabiliyoruz. Mesela şuradan zimmet listesine geldiğimde şu an için böyle gözükecek. Bu kısmı daha sonra toparlayacağız. Şimdi kayıda geldim. Bakın artık malzeme ve adet geldi. Ben ne verdim? Ayakkabı. Diyelim ki iki çift verdim. Onun dışında kırtasiye standart paket vermiş olabilirim. Bundan da bir adet verdim. Burada satır detayını açtığımda bakın burada açıklama alanı var. Sadece ön tarafta gözükmesin dedik şu an için. Onu da düzeltebiliriz hemen. Ben açıklama alanını da ön tarafta görmek istiyorum diyebilirim. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Hani burada bu tablonun satırının detayıyla alakalı böyle bir form açılıyor. Buradan anlamamız gereken şey, biz aslında bir grid'e yüzlerce alan ekleyebiliyoruz. Bunu kaydediyorum. F5 yapıyorum. Bakın açıklama alanı da buraya geldi. Ben istersen buraya istediğim bilgiyi yazabilirim. Şimdi şeyde bir üstünden geçelim. Bize istenen taleplerin ne durumdayız şu an? Şimdi zimmet kayıtları için modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Verilen malzemelerle alakalı istediğim kadar malzeme verebiliyorum. Burada şeyi de ekleyebiliriz. Geçmişte verdiğimiz 10 yıllık zimmet kayıtlarının gözükmesi. Bunu da sonraki videolarda işleyelim. Şimdi biraz çıktı tasarımından bahsedebiliriz. Ondan sonra da bitirelim bu seferki yayınımızı. Sonra diğerlerinden devam ederiz. Şimdi çıktı tasarımına biraz bakalım. İsterseniz şunu da düzeltelim. Bakın burada değişik bir isim uyguluyor. Ben bunun oluşacak isim bilgisini de, yani her kayıta kendisi bir name oluşturur. Bu name'i nasıl oluşacağıyla alakalı burada seçenekler var. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bizim personel diye bir alanımız var.
Personel bilgisinden oluşmasını sağlayalım. Bir güncelleme olduğunu söyledi. Reload yapalım. Tekrar deneyelim. Tamam. Bir F5 yapalım. Şimdi şu kaydı bir kopyalıyorum. Tekrar girmek zorunda değilim. Duplicate dedim. Bu sefer Cem Yılmaz'ın kardeşi Can Yılmaz'a bir sevkiyatımız olsun. Kaydet dedim. Bakın doküman ismi Can Yılmaz olarak geldi. Can Yılmaz'ınki burada. Cem Yılmaz'ınki burada. Bunu rename yapabilir miyiz? Rename özelliğini açmamız lazım galiba. Bunu da şöyle yapalım. Hı, tamam. Şimdi şu liste ekranında biraz daha detaylandıralım isterseniz. Şurada şu tarih alanının ben liste ekranında gözükmesini istiyorum. Bu personel bilgisinin liste ekranında gözükmesini istiyorum. Açıklamanın da liste ekranında gözükmesini istiyorum. Kaydettim. Liste ekranına geldim. F5 yaptım. Bakın artık hangi tarihte kime ne verilmiş bakabiliyorum. Şimdi şu kaydı alıp bir duplicate dersem ve kaydet dersem. Az önce bu isme şey yaptığımız için unique bir name'i bu alandan oluştur dediğimiz için illa farklı bir şey vermemizi istiyor. Ben onun da şeyini düzelteceğim. Şimdilik Cem Yılmaz 2 diye kaydediyorum. Ve kayıtlara baktığımda bu şekilde görebiliyorum. Burada enteresan bir şey de göstereceğim size. Şu an mesela şu tarihe tıkladığımda ben buraya bir filtre ekledi. Şuradaki liste ekranlarında bu yandaki şeylere tıkladığımızda, alanlara tıkladığımızda onunla ilgili buraya filtre ekliyor. Ama şu en soldakine ve en sağdaki alanlara basarsak şeyi gösteriyor. O kaydın detayını açıyor. Bunu şöyle örnekleyeyim size. Can Yılmaz'a gelelim. Ve bunun bir kopyasını oluşturalım. İzin vermeyeceği için Can Yılmaz 2 diyorum. Açıklamasına da yıl dönümü sebebiyle verilmiştir gibi bir şey yaptık.
Evet, şimdi zimmet ekranına geliyorum. Şimdi şu an yıl dönümü sebebiyle tıklarsam yukarı onunla ilgili bir filtre ekledi ve sadece onları görmeye başladım. Kapattım bu filtreyi. Ayakkabıya tıkladım. Sadece ayak açıklaması ayakkabı olan kayıtları göstermeye başladı bize. Bu da bazı yerlerde işlerimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela yukarı bir tarih filtresi ekleyebiliriz. Gelelim kaydımıza. Ben bu tarih alanının standart filtrelerde görünmesini istiyorum. Kaydettim. Listeye geldim. F5 yaptım. Belirli bir süre bekledikten sonra tabii ki sunucularda falan daha farklı çalışıyor burası. Bakın mesela ayın birinde gelenlere baktığımda hiçbir şey görmüyorum. Ama bugünkülere baktığımda hepsi geliyor. Yavaş yavaş filtreler ve son kullanıcıyla alakalı biraz daha işlerimiz kolaylaşmaya başladı. Tabii ki burada hani yüzlerce alan oluyor, bizim bazı alanlarımızda 100-200 alan oluyor. Burada son kullanıcı istediği zaman burada istediği filtrelemeyi de yapabiliyor. Mesela şuradan personele tıklasın. Burada personele tıkladığında istediği personele verilenleri de görebilir. Hani illa arka taraftan ana filtreler şunlar olsun demesine gerek yok. Kullanıcı buradan istediği filtreyi de son kullanıcı yapabiliyor. Buradan raporlar oluşturabiliriz. Az sonra kanbanlar oluşturacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Tasarım ekranından çok az bahsetmek istiyorum ben size. Şu tasarımla birlikte konuyu kapatabiliriz. Yazdır dedim. Genel formatımıza geçtim. Şöyle bir şey geldi. Ben bunu özelleştir diyorum. Şimdi yeni bir sekme açıyorum ve sol taraftan detayları bu yeni sekmeye koyuyorum. Diyorum ki bu detaylarda malzeme, adet, açıklama şu piksellerde gözüksün gibi bir şey yapıyorum. Bir de aşağıya yeni bir sekme daha açıyorum. Bu 4 kolonlu bir şekilde olsun. Buraya custom HTML koyacağım ben. Mesela diyeceğim ki, yazabiliyor muyum? Hala yazamıyorum. Yazamazsam biraz zor olabilir. Teslim eden update. Bir custom HTML'de 4 kolonlu yapmıştık buraya. En sağ tarafa koyuyorum. Buraya da teslim alan diyorum. Update, kaydet. Şimdi tekrar tasarımımıza gidelim. F5 yapalım. Bakın aşağıda tekrar yazdır diyelim. F5 yapmaya gerek yokmuş orada. <laughs> Genele geldim. Teslim eden ve teslim alan geldi. Burada tekrar customize diyorum ben. Edit Properties'ten Make Default diyorum. Her seferinde standarttan genele geçmek istemiyorum çünkü. Şimdi artık yazdır dediğimizde genel direkt gelecek. Şimdi bir de firma logomuzu ekleyelim buraya. Veya şöyle bir bakalım. Şurada Zimmet belgesidir dedim. Kaydettim. Arkadaşlar, üst tarafta logo göstermek için Frappe Framework bize letterhead dediğimiz hani her yazışmada her seferinde bir firma bilgilerini eklemeyelim diye bir letterhead kartı oluşturuyor. Buradan istediğim dosyayı ekliyorum. Hatta daha önce upload ettiğim logom vardı benim. Hani istersen bilgisayarımdan ekleyebilirim, istersem internetten, istersem daha önce eklediğim bir şeyi seçebilirim burada. Bunu default olarak seçiyorum. Bakın, burada letterhead'lerde de yani bir sürü letterhead'de tanımlayabiliriz. Buna ne diyebiliriz? Zamanımız doldu. Burada kesmeyeceğiz tabii ki. Artık bunu bir koyalım. Zimmet formuna geçiyorum. Can Yılmaz'ınkine geldim. Bakın arkadaşlar, şurada letterhead seçili geldiği için otomatik o geliyor. Şöyle. Şu an ben bunun çıktısını alırım ve istediğim firmada artık zimmet kayıtlarını dijital ortamda tutmaya başlayabiliriz. İsteyen istediği yerden, Almanya'dan, İngiltere'den bakabilir, e-mail alabilir. Arkadaşlar bunu artık tutmaya başlayabilir. Rapor ekranları ve diğer özelliklerle devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.